Gerçi VS serisini de bitireceğim gibi duruyor ama. Tamam yavrucuğum, bir ay sonra geliriz. Ama bak yine UC yok, haberin olsun. Oğlum beni niye dışarı attınız ya? Aa sıkıştım lan buraya.
Help!
Ağam bir saniye.
Ya. Ay anasını ya. Of ya of.
Adam dışarı.
Aslanım Emre.
Allah.
Emre biri daha geliyor. Vur onu da. Adam. Geliyorum size kart. Ölmeyin. Dayanın. Helal aslanlar size.
Bir kişi daha var Aykut abi orada.
Oğlum mermi bitti.
Dürbün açıyorum diye adam beni vurdu ya.
Başka var mı adam?
Emre 3 tane vardı. 3'ünü de yedim oğlum. Daha ne olsun? Aa şu çantayı.
Abi vardır belki başka da ondan mı?
O çantayı bana versene. Çantayı bana sal. Emre.
Burada bir kişi daha var. Bir dakika.
Benim mermim yok. Mermim yok. Palayla da alacağım.
Silah bırakayım mı?
Var mı? Mermi bırak. 7.62, 5.56. Mermi de bırak. Aa, sen ne kullanacaksın oğlum?
Geliyorum.
BP var.
Nerede Emre adam tam olarak?
Abi önümüzde.
Geldi. Ah Emre burada.
Aa, arkada burada burada.
Marked a location.
Ya arkadan geliyor.
Oğlum.
Allah kahretmesin çıkamadım ya.
Tam o köşede Aykut abi adam.
Aldım aldım o köşeyi de. Sen neredesin? Sen öldün mü? Sen şimdi öldün.
Beni öldürdüler. Arkadan vurdular beni. Ortada bir adam daha var. Ben size geliyorum tekrar.
Gel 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 gel. Buradalar mı? Oğlum AFK yedim. Güzel. Sen bari yapma oğlum be. Adet olan ben.
Abim mi?
He. Let's go. Oh, let's go. Abim de yayında içimizden geçiyor. Aa adam molotof attı. Götüm yanıyor. La çık.
Help!
Aa oğlum ya. Adam şurada şurada.
Watch out!
Götüm yandı. Vallahi öldüm ya. Ulan. Şurada çok güzel oyun çıkarttım be.
Vay şeref arkadan gelmiş ya.
Neyse ben aşağı doğru gidiyorum, süzüleyim. Old'dan sizi kaldırayım.
Ben geldim buraya ama. Öldüm.
Hah.
Help!
Emre.
Ya kanka sen ne yapıyorsun orada ya?
Amca bizi kaldır amca.
İso Old'a gidiyorum.
Adam nerede biliyor musunuz abi?
Umarım kimse yoktur.
Aha.
Asma köprünün orası var ya.
Orada mı bekliyor vicdansız?
Oranın ucu. Orada bekliyor vicdansız.
Aslında farklı şeyler derdik de işte.
Ya da vicdansız değil. Orada bekliyor ordulu.
<laughs> Ama
Orduluymuş abi. Ne yapayım? Orduluymuş.
bizlik bir şey yok diyorsun. Adam mı var lan? Çu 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 çu.
I'm recalling a teammate.
Nur Felelas. Hoş geldin. Hoş geldiniz. Altancım izliyordum seni
Thanks.
Var.
zaten. Teşekkürler.
Çocuğu. Şaka yapma. Aç oğlum. Ver, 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 ver. Sizsiniz değil mi lan?
Ben geldim bir tek.
Ben şeye düştüm alta.
Çok iyi, olur olur. Aç bakalım oraya Emre. Ne varmış? Ne var orada Emre?
Baş.
UMP. Güzel. UMP'yi yükseltelim. Oğlum yukarısı çok güzel de.
Buralarda ne var abi?
Silah bulursam be. Çocuğu çocuğu o çocuğu. <laughs> Emre sen misin lan o? İso bilmez zaten de gerçi onu.
Evet.
O.
Emre Emre ben değilim. Aa, amca ateş ediyorlar.
Atış atış atış. Beğenin beğenin. Beğenen elleriniz dert görmesin. Dert tasa bu. Oğlum bu farklı bir şeydi ya.
Nereden sıktılar? İleriden bir yerden ama.
Marked a location.
Ben şuradan bir yerden sıktı ama tam görmedim.
Yok bu oğlum. Oradan mıydı?
Taraftan bir yerden sıktı abi. Yani neresi oluyor orası?
Hoş geldiniz.
Lojistik.
Aha adam burada oğlum. Burada burada.
Watch out!
Emre bol bol.
Ulan ulan ulan. Adam vuramadım. Şu taşta ama.
Hangi taş amca?
Hayır. Şu taşta. Ay yok, şu taş şu taş.
Marked a location. Marked a location.
Kafasını görüyordum da gitti. Aha orada.
Bak. Ölsen aslan parçası. Niye saklanıyorsun sadece sen?
Ha buradaymış daha.
Neden oğlum?
Yani fazla yere şey yap.
Neymiş? Bot muymuş?
Bot değilmiş abi ya.
Bot olsa tepki vermezdi zaten de.
Öldürdüm sonra yumrukladım.
Benim. Benim. Kim var? Yayındakiler beğeniyor musunuz? Beğenen elleriniz dert görmesin değil mi? Kimse beğenmiyormuş lan. Şu silahı değiştirmem lazım. Bu ne?
Oğlum şuraya drop düşmüş ya.
Ha, arkaya drop düştü. Evet, getirdi bebeğim silahıma. 9, 8. Şu adam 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 adama.
Nerede amca?
Öldü lan. Markize.
Drop'a gidelim mi?
Şurada adam.
Çok iyi çok iyi çok.
Ha amca sen buradakini adam vurmuşsun. Denizdeki.
Ha, denize girdiydi, oradan buldum ya.
Şurada bir tane adam var.
Enemies ahead!
Nerede abi?
Onu da gördüm.
O da gider.
Tamam amca vurur. Ya.
At şunu ama. Dördü şimdi geri al da bir silah milah çıkarsa oradan.
MK var Emre abi sen.
Oğlum bak Emre var.
Bu ne abi ya? <laughs> Ben almıyorum bunu.
Aa ne lan? Ayağım mı yoruldu?
Ayağım yorulmuş abi.
Kimin ayağı yorulmuş lan?
Abi şey geliyor.
Araba geliyor.
Araba gitti. Gitti gitti gitti.
Değil mi?
Nereye gitti İso?
Enemies ahead!
Ne tarafa gitti abi? Arkadaşını kaldırmaya mı gidiyor acaba?
Enemies ahead!
İso korkutma beni İso.
Evet.
Yo, dolanıyor şurada. Daha ileriye gitti. Neyse hadi gidelim biz.
Dur oğlum dur. Neden kimse yazmıyor reis? Ha? Drop'u çözdünüz mü? FK bizim FK. Gidiyor geliyor. Ama gidiyor geliyor yani. Ne sabah var ne silah. Su arabayla buradan geliyorlar ha.
Marked a location.
Emre neredesiniz oğlum?
Burada abi araba.
Alperen hoş geldin.
Neredeler Emre?
Abi burada bir yerdeydi araba.
Marked a location.
Oo bana vuruyorlar ha. Oğlum kaç kaç kaç.
Alan geliyor. Alana gidelim. Boş ver.
Ben alandayım İso, bu taraf alan da. Oğlum şu taraftan çok fena vurdular ha bana.
Marked a location.
Bu araba önümüzdeydi bu arada. Kullanıyoruz onu.
Çocuğu ya da dur sargı basayım ya. Sargı basarız herhalde ha.
Kaldırmanın oradan da ses geliyor.
Emre sen orayı 2 dakika bir kolla da ben şu canıma bakayım ya.
Bakıyorum abi de gelebilirsin.
Biri uçuyor. Sen misin lan?
Ben abi.
Şu arkadaki.
Arkadan gözümü ayırdım bu arada.
Tamam da yavrum o arkası bizim işin. Aha bak geliyor çakal.
Geliyorum abi.
Allah belanı vermesin çünkü bu silahta kalmış. Huh!
Nereden geliyor amca?
Arkada ya, ağacımın arkasına geçti.
Emre sen nereye gidiyorsun?
Adamlar burada.
Watch out!
Arabanın orada abi. Arabanın oradaki ağaçta.
Araba da geldi o tarafa. Ya oğlum. Daha demin farklı bir silah vardı. Hadi yapma şunu. Siz neredesiniz lan? Oğlum nereye uçtunuz? Lan oğlum bura ne?
Emre ben şöyle solla açılıyorum.
Tamam.
Erdal'cığım hoş geldin canım benim.
Adam da şöyle. Senin önüne doğru geliyorum abi.
Suzi sen de hoş geldin.
Bana mermi verebilecek misiniz lan?
Ne lazım abi?
5.50 ya şu anlık tam 5.56 olsun hadi. Bir de Allah aşkına AC mac AC AK MK görürseniz onu söyleyin.
Ben de 556 hiç yok. 762 de
DP de olur ya.
var. Benim 556 tane 56'da 90 tane mermi var sadece.
O zaman ben sana vereyim. Yapacak bir şey yok. Buralar dolu.
Nereye uçtu onlar İsmail abi ya?
Oğlum siz neredesiniz?
Allah bilmiyorum ki.
Neredeyiz abi senden biraz? 100 metre var aramızda. Uçtan yetişirsin aslında ama.
Uçtum geldim. Malatyalı hoş geldin. Şu modu en sevdiğim şu oldu ya. Rüzgar 709 Guli.
Uçması değil mi?
Ha. Hava sıkıştığın anda tak. Günaydın efendim. Pat. Sen ne yapıyorsun lan burada? Oğlum alanı yine verdi, dışarı verdi.
Aha. Sıkıyorlar şu taraftan.
Hadi gidelim. Alan şurada zaten. Hemen gireriz.
Alanın o taraftan sıkıyorlardı abi, haberiniz olsun.
Bak.
Enemies ahead!
Adamlar sağda.
Aynen adamlar sağda 120
Solda da adamlar var abi.
Oo solda.
PSG. Oo, tehlike.
Evi
Tehlike. Sislemişler orayı, sislemişler arkayı.
mi tutsak, ne yapsak ya?
Marked a location.
Ya bende scope yok hiç. İkisi de lazer ya.
Al 4 atayım mı?
Enemies ahead!
Adam şurada.
Ben sana 4 vereyim. Al. Tarayın koçum tarayın.
Eve gitmemiz lazım. Bak şu evi tutmamız lazım amca.
Enemies ahead!
Su eviya tutulduysa.
Şeyleriniz ne alemde, uçma şeyleriniz?
En boşta.
Ama benimki var.
Yok yok. Benim de 6 saniye var. Bak bak. Niye sağda şunu?
Evde mi lan o?
Enemies ahead!
Su iki tane HS'si var. Düştü düştü düştü. Çok iyiyim ya. Haydi koçlar, haydi koçlar.
Burası tam ikisinin de ortası ama.
Çok iyiyim be.
Bence yanlış bir şey.
Arkadaşı şurada.
Marked a location.
Ama onu çektiler lan. Arkadaşı şurada.
Marked a location.
Alan bizde, arkamızı kollayabilirsek. Dikkat edin ha. Sizin sol üstünüzde adam var. Siz açık veriyorsunuz şu tarafta.
Enemies ahead!
Nasıl ha?
Burada da adam var, solda da adam var.
Tepede adamlar var amca.
Enemies ahead!
Hangi tepe oğlum? Dur bakayım nereye attın? Aa, adam uçakla geliyor.
Şu tepe ya.
Enemies ahead!
Aa şurada.
Marked a vehicle.
Oraya bak Emre, adam çıkacak şimdi bak.
Kayanın arkasında mı abi?
Yok yok. Ağacın arkasında. Uçarak geldi, düştü orada. Süresi bitti.
Buraya bir molotof saldım ben o zaman.
Meryem hoş geldin. Tekrardan. Oğlum adam İso.
Şu ağacın dibine şey atın, ağacın dibine.
Ah!
Enemies ahead.
Oğlum bu taraf bu taraf.
Watch out.
Emre. Emre gel, Emre aşağı gel.
Gel abi bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Gel aşağı atla. Aşağı gel. Şurada kutu var. Kutunun arkasında tut beni. AX bu gulu gulu gulu. PUBG. At mı geldi lan?
Adam geldi burada. Geyik var burada. Geyik burada.
Emre. Vuracağız, bir şeyler yapacağız. Adamsın. Oğlum benim vurduğum
Bak şu
Aldım onu.
o değil.
ağacın dibinde adam var Emre. Emre şu ağacın dibinde adam
Tamam.
Enemies ahead.
var.
Dürüst hocan o zaman.
Bir vurun şu. Bayılttım, yeniden canlandı.
Bakıyorum abi oraya.
Bir kişi de şurada, bir kişi de şurada evde.
Enemies ahead.
Bu ağacın dibinde kimse yok abi gibi.
Tamam gitmiş o zaman.
Tamam benim vurduğummuş o zaman.
Bak şurada bir
İso
Enemies ahead.
kişi var.
arkadakini çektin mi?
Gördüm.
Arkadakiyle bir münakaşaya girdin mi sen?
Yok yok yok, arkadakine hiç dokunmadım. İki kişi. Biri evin orada, biri arkada o zaman. Biriniz evin oraya bakalım. Ben arkaya bakıyorum.
Burada da.
Marked a location.
Evet evet orada.
İso vur yedi lan, yedi lan.
Kaçamaz kaçamaz kaçamaz.
Of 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 of.
Aa.
Başka biri sıkıyor. Gel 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 gel.
Gel amca buraya gel, buraya gel. Buraya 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 buraya.
Oğlum oradan bir yerden sıktı ama.
O göremez buradan. Şuralardan bir yerden çık.
Enemies ahead.
Emre bizi tut Emre. Geldi.
Gördüm. Beni kovalıyor. Sıkıntı yok, takılın.
İso yukarı mı çıkıyor lan o? Gel gel aşağı gel.
Geliyorum geliyorum.
Gel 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 çık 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 çık.
Neredesin?
Bas,
Watch out.
Biri de şurada.
bilmiyorum, buralarda bir yerde. En üstte galiba.
Aa.
Allah cezanı vermesin be.
Yapma be abi.
Marked a location.
Ya yeni rank geliyor da ben rank kasmıyorum. Ben öyle oynadığım sürece,
Emre Emre hemen adam sağında. Heh.
ben öylesine oynadığım sürece bir bakıyorum as bilmem ne şeysi olmuş.
Emre istersen eve çık. Ya of ya.
Ben vallahi sen vurdun diye şey yaptım da. Adam bizi pompalıyla mı çekti lan? Olur olur, içeri gir, bir şeyler yap. Bak gözlerime. Maşallah hocam.
Emre odaya karşı evde galiba.
Ha Emre birebirsiniz ha.
Evet.
Yani karşı evin çatısında.
Gördüm abi.
Bomba atacak da.
Sisi sen mi attın sisi?
Ben atmadım. O attı da.
Helal lan Yusuf. Helal lan sana Yusuf'i. Oğlum Allah'tan AFK yemedik ha. Ben AFK'yı birazdan kaldırırım zaten. Ah be. Emre biri pompalı galiba lan, silahlarını tam göremedim ama. Bomban bomban yok mu?
Değil.
Çatıya uçmaya çalıştı galiba lan. Aa. Vurdun aslında. Cam mı basıyor lan? Ah Emre be.
Ya tuş basmadı. Allah'ım ya Rabbim ya.
Evet evet gördüm. Fark ettim. Tamam. Oğlum şunun güzelliğine bak ya.